Arkadaşlar bugün büyük gün. Artık ben bu Blasphemous'ı bitirmek istiyorum ve bugün bitireceğiz. Hazır mıyız? Hoş geldiniz. Abi öncelikle bu Sacred Sorrows dedikleri şey ne amına koyayım? Aa. İlk boss bu. Sıra sıra bossları mı oynayacağım? Botlarım da yenilenmiyor ha. Aa, harbiden. What? Oğlum ben bununla daha önce savaşmadım ki. Çok iyi. Yapmadığımız bütün bossları yapacağız burada o zaman. Ya tabii ilk kez oynadığım boss'u da geçemem. Öyle bir sıkıntı da var. Bu adamla neye göre savaşıyordum ki o zaman? Ablana çağırma kardeşim. Yat oğlum aşağı. First try. Aa. Vay anasını lan. Neye göre savaşıyorduk lan? Aa, acaba köprüye önceden gitsem mi şey olacaktı? Bilmiyorum ki. İkincisi açıldı şimdi. Şey değil mi? Çok iyi bu ha. Ölüşe bak. Tamam abi biz normalden devam edelim ya. Let's go. Şu dungeonları bitirelim. Zang. Ay. Okey. Bu dungeonlar çok basit arkadaşlar. Beni zorlayan olursa videoya koyarım. Onun dışında hep sonlarını koyacağım. Bu arada her dungeon'dan sonra bu büyüyecek. Bu şeydi. Thorn'du galiba adı. Her dungeon'da daha çok büyüyecek. En büyük haline geldiği zaman da final boss'a gireceğiz işte. Bla bla bla. Oo, çok iyi. Basit ya. Oğlum zaten 4 tane potumuz var ya. Kaybetmemiz için gerçekten boss falan çıkması lazım. Oy, verdiği paraya bak. Let's go. Donate. Abi hala maksimumu çıkmıyor bu arada ya. 5K verelim hadi. Çan çalmadı. Bir 5K daha vereceğim. Hiçbir şey olmazsa boşu boşuna donation'dır yani. Aha. Çaldı he. Ne oldu acaba? Kediler ne yapıyorsunuz? <laughs> Mesela sen de sıkıntı değilsin abi. Niye? Bunu yaptığım anda öleceksin amına koyayım. Ölmedi amına koyayım. Şimdi öleceğim. Yani. Muhtemelen sondu bu yani. Aynen. Arkadaşlar bu sonuncusu ha. Bir baktım map'ten. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Vay.
Bu muydu abi? Neyse. Öyle olsun. Tamamdır abi. Final boss'a gidiyoruz. Lan ölüyormuşum. Evet. Hadi. Hadi köyüne kardeşim. Hadi boş yapma. Selamünaleyküm abi.
You have freed His Holiness from his afflicted torment.
Aynı şeyi diyorum bence abi. O yüzden geçiyorum. Aa. Sefer hızlı tırmanıyoruz lan. Oh. Let's go. Believer. Believer olduk arkadaşlar. Aa. Ne yapıyorsun lan? Ne yaptın deli? Aa. Ağaç olduk. Oh, miracle oluyoruz. Tapıyor bize. Aa. Vay anam babam. İşte hak ettiğimiz son buydu arkadaşlar.
And thus came the moment of final communion with the sword born of guilt. A last sacrifice in order to finish penance and break off with the ungodly will of the grievous miracle. But the plans of the miracle are capricious. Penance never ends, but changes, hurts, and condemns at will. There is no place for the penitent one on the other side of the dream. His place is here among us.
İşte halktan adamız kardeş.
He is the new father and the last son of the miracle,
Let's go.
recipient of our prayers.
Forever and ever.
Let's go guys. Let's go. <laughs> Skipledim abi. Nice. Ne oluyor lan?
And thus shall your name be erased under the heavens.
Abla ne yaptın abla? Ne bu ne abi? Aspect ne? Ne diyorsunuz ya? Kaç tane achievement'ımız kalmış? 23 tane kalmış amına koyayım. Oho. Aa! Kostümler varmış lan oyunda. Bu güzelmiş. Aa! Background da varmış. Bu olsun. Güzel skin he. Oyunda tek yapmadığımız yer burası kaldı abi. Burada dışında bir yer yok yani. Bakalım burası nereye gidecek. Abi seninle uğraşmasam daha sağlıklı biliyor musun? Z. Aa, chest. Ver oğlum. Okey. Güzel. Güzel. Ablaya karşı labali. Ananın. Be. Pis kadın ya. Ya abla yürü git ya. Buna karşı daha iyi bir prayers bulmamız lazım. Bu iyi mesela. Lan. Bu o değil ya. Bu amına koyayım. Tamam. Aynen öyle. Ne oldu kardeşim? Ezik. Ya of. Ya of. Ne oluyor lan? Ya. Amına kodumun oyunu ya. Abi bunlar beni nasıl öldürüyor? Nasıl öldürebilir ya? Ya gittik de. Buralar boş kaldı. Neyse dur. Önce tapınak bulmamız lazım abi. İnanamıyorum ya.
Ya bak yine öleceğim. Allah'ım ne kadar iğrenç bir yer. Bir de boss çıksın karşıma, tam olsun. Allah'ım yarabbim. Şükürler olsun ya. Önce kalan yerleri bitirmek istiyorum ya. Bu yeri komple bitirip siktir olup gitmek istiyorum abi. E bu da dal mal çıkmayacak mı abi? Nasıl çıkacağım yukarı? Hah tamam. Birader bak. Gebertirim seni ya. Ya siktir git. Gel de kudurma ya. Gel de kudurma ya. Şükür. Burası nereye varıyor? Bilmiyorum. İnsanda sabır mabır bırakmıyor burası ya. Ya burası... Tamamdır. Çok büyük bir boka gidiyormuşuz gibi amına koyayım buraya. Yılın shortcut'ı amına koyayım. Bu niye vurulacak bir şeymiş gibi görünüyor aynen. Aa. Bir saniye. We must return. I saw the shadow. Hey, peki. Onun sikeyim. Burası tam boss fight'a benziyor he. Önce bir aşağı inmek istiyorum. Aa. Aa. Ha. Git bakalım. Burası o kadar da büyük bir yer değilmiş. Nereye kadar geldik? Oo geldik lan dümdüz. Yalnız tekneyi ne güzel yapmışlar amına koyayım. Aa bu ablayla ilk karşılaştığımız yer burası. Yani burası o zaman bir yere varmıyor daha fazla ya. Bakalım burası harbiden boss mu? Bence boss. Aha. Ah. Ananı sikeyim. Öldük la. Bu kadar fazla vuramazsın. Oha.
Yani bana sorarsanız şimdiden git kutladım aslında. Ya şu ağzını kapatırken de vurma kardeşim ya. Bu neymiş ya? Ne oluyor amına koyayım? Ay. Ya ben böyle şanssızlıklar yaşamayayım ama ya. Ay. Yani yarı cana kadar yarı cana kadar iyi geldik ya bence. Oha. Çok güzel bir boss oğlum. Müthiş. Aşırı beğendim. Şu bir Rosary Beast'leri değiştirelim ya. Flask'lerimiz bitince bütün defansımız artıyormuş abi. Ver. Bütün element hasarlarına karşı defense veriyormuş. Ver. Lightning Attacks'e karşı protection. Let's go. Oo. Oğlum hem lightning hem electrical. What the fuck? Peki. Normal atağımız güçlü olsun. Magical ataklara karşı defense. Magical sayılıyordur herhalde. Hadi bir de böyle deneyelim abi. Selamünaleyküm yılan kardeş. Onun sikeyim. Bunu ilk kez yapıyorsun şerefsiz. Müthiş. O ne lan? Aa. Ya ne bileyim. Kırılabiliyor mu? Galiba hayır.
Oğlum bu prayers harika amına koyayım ya. Kusursuz. Basalım mı abi bir tane? Riske gerek yok. Harika gidiyoruz bence. <clears throat> Ay. Ay. Hadi oğlum. Hadi. Öl oğlum. Hadi. Let's go. Aa. Oh. Ay. Gözünden çıkarım kardeş. Oğlum bir şey değil mi? Bu prayers olmasa ne yapacağız amına koyayım? <gasps> Aa! Bir saniye. Bak aa. Kime vereceğiz ya bunu? İki tane oldu. Ay çok iyi boss'tu. Müthiş. Yani açıkçası benim tahminim buraya gitmek. Selamünaleyküm. Çünkü senin gözün yok gibi yani. Ya Allah Allah. Reis. İyi misin? Buna ne yapacağız abi? Allah Allah. Yok arkadaş. Aa. Şurayı yapacaktık doğru. Ama buralarda sadece birbirini mi bağlayacak yani? Bundan ibaret mi? Neyse yine de yapalım abi. Şuradaki chest'i niye hala alamamışım? Kesin dalla alabiliyorumdur onu. Yok abi. Oyunun kaçıncı noktasındayım? Şu sulardan zıplama şeyini bulamadım yani. Yani bulmadığımız relikler var. Onlardan bir tanesi odur diye düşünüyorum. Burası açılmış mı? Yok, buraya zaten yani hiçbir şekilde dokunamıyoruz ki. Burada bir şey yapabiliyor muyuz? Yok. Hayır yani tıklayamıyoruz bile. Benim sinirimi bozan o. Bir tane Rosary Beads falan mı takmamızı istiyor acaba? Ne yapmamızı istiyor? Kiliseye 10k daha vermemiz yok mu Johnny? Yapacağım abi. Ha, iyice şekilli şukullu oldu burası. Daha fazla şekilli şukullu olsun abi. Dinimize önem gösteriyoruz. Zank. Oho, 10k'da bile çan çalmıyor artık yani. Bunlar da labalileşti abi. 3K'da verdik. Yine hiçbir şey olmadı. Abla. Tam konuşulabilir bir karaktermiş gibi duruyor da. Hiçbir şey olmadı. Aynısını buraya da koymuşlar ama.
Ananı sikeyim, takılı değilmiş. Ah. <laughs> Şimdi bu sefer sıra sıra yapacağım abi. Önce heykel diyor, ondan sonra boğa diyor, ondan sonra da aslan diyor. Tamam. Merhaba abi. Ne yapıyorsun? Eyvallah. Ölür müsünüz beyefendi? Tamam. Harika. Olmuş olması lazım. Yani come on. Empty mi dedi o? Sebep? Oho. Tamam abi, ben her şeyi Wikipedia'dan bakmaya başlıyorum. Fuck it yani. Bir şeyler buldum arkadaşlar. Bulmamışım. Normalde burada birisinin olması gerekiyordu. Arkadaşlar kapalı olan yerleri açmamız için New Game Plus açmamız gerekiyormuş. Açtım. Her şeyimiz gitti. Yani tabii ki de Prayers'larımız bilmem nelerimiz gitmedi ama Collectibles'lar gitti. Ondan sonra genel olarak jump potumuz falan gitti. Map komple sıfırlandı. Uçan bebekler sıfırlandı. Her bir bok sıfırlandı. Geri kalan içerikleri yapmam için sıfırlamam gerekiyormuş. Yapacak hiçbir şey yok. Ben bugün komple bitiririz zannediyordum oyunu ama ne yazık ki bitiremedik ama gayet de dolu bir bölüm oldu. Sonraki bölüm final bölüm mü olur yoksa ben bununla uğraşır mıyım? Bilmiyorum, belki uğraşmam yani ama göreceğiz. Belki çok sonra devam ederim. Videodan keyif aldıysanız beğenirsiniz, yorum atarsınız, abone olursunuz arkadaşlar. Haydi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Öpüldünüz. Bay bay.